Sevdirirmiş şu çirkinliğe bakın ama kendini sevdiriyor. Ay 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 ay. Üstümü başımı batırmaz inşallah. Evimize girdi bu kendi kendine. Cana yakın. Fıstık, dur sana mama vereceğim. Bu ne kadardır baba? Kaç, bir yaş falan mıdır? Ha? Sen büyük kedi misin?
Büyük kedi.
Ay. Gözleri ne renk? Hep yavruyken mavi mi oluyorlar acaba? Büyüyünce mi değişiyor bunlar? Uy, yeşil. Çirkin. Çirkin olsun. Şuna bak. Çirkin olsun. Şuna bak. Oh. Ama keyfi yerinde o. Hani huzurlu kedi sesi var ya, ondan çıkartıyor bak. Duydun mu? Hırr. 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 Sen benim sevdiğimi mi anladın? Seni sevdiğimi mi anladın? Öyle mi? Öyle mi? Hadi ben seni aşağı indireyim. Bahçeye götüreyim. Yeter. Akıllı akıllı duran kedimize bakın. Yemini de alalım. Gel. Gel pisi pisi. Pis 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 pis. Gel pisi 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 pisi. Anne kapıyı sen aç. Sen açık tut da o çıkabilsin hayvan. Pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis.
Bak kedimi getirdim gene.
Pis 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 pis.
Kapının önüne gelmiş. Ben çıktım da aşağı indiydim.
Gel.
Saat bu. Benim kız da dedi ki arabadan dedi inelim dedi. Gel. Dışarıda kedi var.